Herkese selam arkadaşlar, ben bu videomuzda Ermenistan sevmeyen ülkeleri derledim. Çok fazla başınızı ağrıtmıyorum. Hadi şimdi videomuza geçelim. Ama ondan önce kanala abone olup videoyu beğenip yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir de arkadaşlar videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Bu şekilde bize destek olabilirsiniz. Hadi şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler. on beş numara Kirgizistan, on dört numara Kazakistan, on üç numara Turkmenistan, on iki numara Özbekistan, on bir numara Amerika Birleşik Devletleri, on numara İtalya, dokuz numara Avustralya, sekiz numara Gürcistan, yedi numara Ukrayna, altı numara Israil, beş numara Kosova, dört numara Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, üç numara Pakistan, iki numara Turkiye ve bir numara Azerbaycan. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenip yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir de arkadaşlar videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Bu şekilde bize destek olabilirsiniz. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.